Yollar seni gide gide usandım. Ben de seni bir vefalı yar sandım. Esti acı poyraz ayırdı bizi.
Yaşadığım hiçbir şeyi ben unutamıyorum. Hepsi burada duruyor.
Annesinin terk ettiği çocuğun bir yanı hep eksik, hep yarımdır.
Anne beni bırakma.
Bana yardım etmeniz gerek. Ben onsuz yapamam.
Yani istemediğim bir kadınla daha fazla yaşamaya mecbur muyum ben ya?
O hepten giderse ben ne yaparım ki? Yani yaşamanın ne anlamı kalır?